32 yaşındaki Fatih Türkdal motosikletiyle işe giderken kırmızı ışık ihlali yapan bir sürücünün aracıyla çarpmasıyla hayatını kaybetti. Kazadan sonra gözaltına alınan sürücü kısa sürede adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Acılı aile karara isyan ediyor.
Ben çocuğumun acısını bile yaşayamıyorum. Bu katil neden elini kolunu sallayarak geziyor?
Kırmızı ışık ihlalini yapan bir kişi tarafından çocuğuma vurularak öldürülüyor.
Yürekleri yangın yeri, evlatlarını trafik kazasında kaybettiler. Şimdi bir kez daha yıkıldılar. Cinayet gibi kazada mahkeme sürücüyü serbest bıraktı.
İşte tam burada, şehrin merkezinde katledildi benim abim.
Fatih Türkdal 32 yaşındaydı. 27 Temmuz sabahı motosikletiyle işe gitmek üzere evinden ayrıldı. Karaman Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nda kırmızı ışıkta durdu. Yeşilde tam yoluna devam edeceği sırada iddiaya göre kırmızı ışık ihlali yapan bir sürücü o an Fatih Türkdal'a çarptı. Fatih Türkdal olay yerinde hayatını kaybetti. Çarpan sürücü gözaltına alındı. Savunmasında kırmızı yanmadan geçebileceğimi düşündüm dedi.
Üçüncü viteste 40-45 km hızla ilerliyordum. Kazanın olduğu kavşağa yaklaşmıştım. Kavşaktan karşıya kırmızı yanmadan geçebileceğimi düşündüm. Ben geçerken motorun hareket ettiğini gördüm. Bu sebeple yüksek süratli olmayacak şekilde duraklamadan karşıya geçmek istedim. Yolun ortasına geldiğimde solumdan gelen motosikleti fark ettim. O beni görmedi. Ben frene basıp direksiyonu sağa kırdım. Ancak çarpışmaya engel olamadım. Motosiklet sürücüsü diğer araçlardan öndeydi. Hızlı kalkmış olabilir. Ben arkasındaki araçları görmedim. Sarı yandığında direkt gaza basmış olabilir.
Kazada hayatını kaybeden motosikletliyi de kusurlu bulan mahkeme sürücüyü adli kontrol şartıyla serbest bıraktı. Aile karara tepkili.
Kırmızı ışıkta geçtiği, bütün raporlarda kesin olarak belirlenmiş olan %100 kusurlu olan cani serbest bırakıldı. Benim abim tüm kurallara uymuştu. Gelen bütün karakol raporlarında suçlunun, zanlının %100 kusurlu olduğu ve kırmızı ışığı ihlal ettiği mevcut ve sabidir.
Bu katil neden elini kolunu sallayarak geziyor? Ben adalet istiyorum. Ben çocuğumun acısına dayanamıyorum.
Cumhurbaşkanımdan rica ediyorum. Bunun serbest bırakılmamasını istiyorum.